Evet, arka sokaklarda neler oluyor? Arka sokaklar. Kimsenin girmediği arka sokaklar. Ve böyle tek katlı evler karşıda göründüğü gibi. Evet, işte arka sokakların manzaraları. Böyle küçük bahçeler. Bakın aralar. Evet. Gerçekten değişik sokakları gezmek huzur veriyor. Orada bakın bir baca var. Barakalı bir bina. Baca kurmuşlar. Orada ne yazıyor? Burası hangi amaçla yapılmış? Şimdi anlarız. Garaj kapısı fark ettim. Evet. Arka sokaklarda tabii ki sokakta top oynayan çocuklar. Doğal bir şey bu. Ve köpekler. Köpekler arka sokaklarda. Bakın. Arka sokaklarda çimenler, doğa. Doğallık. Doğal bir hayat. Evet, arka sokaklar. Evet, çocuklar hala taştan kaleleri koymuşlar. Oynuyorlar. Evet, şimdi arka sokaklardan tabii ki ana sokaklara çıkış bu kadar kolay olursa bu iyi. Çok fazla varoş demek değildir bu. Bu iyi tarafı için. Evet, orada bir iplik, kazak. Yani unutulmuş bir kültür daha. Kazak. Esra Tuhafiye. Mehmet Balcı Çay Ocağı. Çay Ocağı. Evet. İnsanlar ne yapıyorlar şimdi? Buralarda oturuyorlar. Evet. Şimdi biz gerçekten çarşamba pazarındayız. Evet, doğrudur. Eski çarşamba. Meyve sebze pazarı diyeceğiz artık. Sanırım burası artık faaliyeti bitti buranın.
Evet, Erenler Belediyesi yollardaki dalları toplamışlar. Kestiler ya da bugün mü kestiler? Evet. Arka sokaklar. Arka sokaklarda neler oluyor? Yani şu doğallık hakikaten insanın çimenlere, çıplak ayakla basası geliyor. Evet, bir orada sobaya külü dökülmüş. Unuttuğumuz şey daha.